Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli bir konu hakkında bilgi vermek ve konuşmak istedim. Bildiğiniz gibi 2020 bitmek üzere, Allah'a şükürler olsun ki. 2021'e girmemize az kaldı. Biz de çoğu kişinin sorduğu VLP Emir Akdeniz ile Instagram üzerinden 31 Aralık yani yılbaşı gecesi Instagram üzerinden bir canlı yayın yapmaya karar verdik. Emir şu an Instagram üzerinden yeni bir hesap açtı arkadaşlar kendine. VLP Emir Akdeniz olarak tanıyacağımız. Instagram ismini ben Instagram'dan story atmayı denedim ama onun bir problem çıktı, bir sorun oldu, arıza. Emir'in hesabına tıklanamıyordu, giriş yapılamıyordu. O yüzden ben de hem YouTube'da daha çok izleyici, daha çok kişi görür diye. Çünkü Instagram'da max 18-20 kişi görüyordu. Onların yarısı da girmeyecek tanıdığım kişiler yani komşu falan. O yüzden şuradan şöyle Emir'in Instagram hesabının adını birazcık tutacağım şöyle. Lloyd tutsun. Arkadaşlar. Yılbaşı gecesine Emir'le ilgili şundan bahsedeyim ilk önce. Emir geri dönecek. Yani kanalını kapatmış olabilir ama kanalını kapatmadı hala. Videoları sildi ya da gizliye aldı sadece. Bilmiyorum orayı ne yaptı. İnşallah silmemiştir o sezon finali, buz diyarı sezon finali bölümümüz güzeldi çünkü. İnşallah gizliye falan almıştır ya da duruyordur o bölüm. Neyse. Emir yazın zaten. Çünkü ikimizin de bu sene LGS'si var arkadaşlar. Sınava hazırlamayız. O yüzden bu sene etkin değiliz o kadar da çok. Bunu bir açıklılığa kavuşturalım. Emir hele hiç şey değil. Ben de iyi değilim. Ama ben elimden gelince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Emir yazın bomba gibi geri dönecek. Emir şu anda yılbaşında 2021'de de geri dönebilir. Ama döndüğü zaman sırf Lego ile tanımanızı istemiyor onu. Sizin onu sırf Lego ile tanımanızı istemiyor yani. Vlog, hadi zor tamam vlog biliyorum ama oyun videoları falan paylaşmayı da düşünüyor kendisi. Valorant'tır, PUBG'dir bilmiyorum artık ne kaldıysa ben bilmiyorum böyle bu tür oyunlara ilgilenmiyorum. Lego da çekecek, çeker ama oyun videolarıyla da ilgileneceğini söyledi bana. Yani onu sadece Lego ile tanımanızı istemiyor. Bu Instagram ismini aratırsanız Instagram'dan onun hesabı çıkar. Onu da takip etmeyi unutmayın. Canlı yayın detaylarına gelirsek 31 Aralık gecesi Emir'le canlı yayın yapmaya karar verdik. O canlı yayına katılanlar da çekiliş yok tabii ki, hemen çekiliş düşünmeyin. O yayına katılanlar da soru cevap, çoğu zaman yorumlarda soru soruyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı cevap vermek istemiyorum. Ya da atıyorum saç parçalarını ninjaların her videomda neredeyse 50 kişi sormuştur belki de, bilmiyorum. Çok kişi soruyor yani. Artık o yayına katılırsanız sorduğunuz sorulara tam bir net cevap getireceğiz. Emir'in de sorularına cevap getireceğiz.
Beraber ikimiz. Emir postlar atmaya başlayacak şimdi kendi Instagram hesabına. Kanalına da daha yakında açılış yapar herhalde. Ondan sonra diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Bu dediğim gibi bu hesaptan aratırsanız Emir'in Instagram hesabı çıkar. Dikkat edin şuna. Emir alt tire Akdeni 1 O. Evet, 1 i değil. Yanlış yazmış diyebilirsiniz. 1 O bilerek. Z. Emir alt tire Akdeni 1 Z. Evet, garip olmuş ama hızlı bulunsun diye yazmış kendisi. Ve öyle istemiş canı. Evet, böyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yayınımıza hepinizi bekliyoruz. Birkaç gün sonra da Instagram'da kısa süreliğine ben size, o da size Instagram üzerinden haber verir. Deneme yayını açabiliriz bir iki hafta yılbaşına yakın zamanlarda oluyor mu diye. Deneme yayını açarız bir. Daha sonra da olduğu zaman inşallah Allah'ın izniyle 31 Aralık'ta yayınımızı açar, soru cevap yaparız. Yayın olursa size bilgileri vereceğim zaten. Tam bir şey olduktan sonra arkadaşlar. Siz bu hesabı takip etmeyi unutmayın. Oradan da güzel postlar geleceğini düşünüyorum. Hoşçakalın. Ve arkadaki de onu ne diye sorabilirsiniz. Ninjago için <laughs> yaptığım, daha çok düzenleyemedim ama 10. yıl resmi, ama bence daha güzel olmadı. Daha güzelini yapacağım. Sadece 10 yazısı güzel olmuş olabilir. Ninjago yazısını öylesine yazdım. Neyse, görüşürüz.